32. Asliye Ceza Mahkemesi'nin hukuksuzluğa dur demesinden sonra İstanbul Adliyesi'nde yeni hukuksuzluklara imza atıldı. Mahkemenin kararı yerine getirilmedi.
Bakın bu karar Türk yargısının namusudur.
Gazeteci Hidayet Karaca ve polislerin tahliye kararının uygulanmaması için gece saatlerinde İstanbul Adliyesi'nde UYAP kapandı. Ancak o saatlerde diğer adliyelerde sistem çalışıyordu. UYAP'ı İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Hadi Salihoğlu'nun kapattırdığı iddia edildi.
Tahliye edilmeleri için Cumhuriyet Başsavcılığına müzekere yazılması diyor. Bakın. Yani açık ve net yazılıyor. Netice itibarla bu müzekerelerin yazılmaması için UYAP devre dışı bırakıldı.
Hukuksuzluk bununla da sınırlı kalmadı. Karar Silivri cezaevine faks yoluyla ulaştırılabilecekken ne olduysa faks cihazları birdenbire bozuldu.
Artık o kalem çalışanlarına nasıl bir baskı yapıldıysa bir tanesinin bayılarak ambulansla hastaneye kaldırılmış olduğunu öğrendik. Bir kısımda adliye personelinin, kalem personelinin kaçmış olduğunu öğrendik.
Gecenin ilerleyen saatlerine kadar tahliye müzekkereleri tek tek yazıldı. Ancak müzekkerelerin teslim edileceği nöbetçi savcı ortadan kayboldu.
Savcı Bey'e gönderdi mübaşiri vasıtasıyla. Savcı Bey odasında yok. Bakın şu an Türkiye Cumhuriyeti'nde Sağır Sultan dahi bu tahliyeleri duydu. Ben aradım Savcı Bey'i. Katip Bey sizi bulamıyor, biz sizi bulamıyoruz. Gösterilen odaların hiçbirinde yok. Avukat Bey dedi ben şu an müsait değilim. Sonra arayın dedi. Bu tahliye kararını ne kadar geciktirirsek o kadar kar gibi görülüyor.
Sadece 4 odanın nöbetçi savcılara ait olduğunu ve o odalarda kendisinin de kimseyi görmediğini söyledi. Ve bu husus tarafımızdan tespit edildi. Onunla ilgili gereken her işlemi yapacağız.
Bağımsız Milletvekili Hakan Şükür, tahliyeler birilerini rahatsız ediyor dedi.
Bu arkadaşların burada olması, içeride olması ne kadar hukuksuzsa bundan sonraki süreçte çıkacak olmaları, bu tahliyelere sebep olarak dışarı çıkmaları herhalde birilerini rahatsız edecektir. Çünkü meşruiyet kazanma biçimi oldu maalesef bu büyük baskılar kurularak. İnşallah bunların gereğini hukuk halledecektir.